Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Efe ile beraber oynayacağız. Bakalım ne yapıyor?
Kaybet.
Ya kaybettim. Nasıl öldün? Hadi bakalım Efe'mize ise katalım.
Baktığımın sıfır şişiren kişi var yok.
Şu bir koydu almayı unuttum sen.
Ne yok?
Neyse hemen
Hem elmas kapmaca oynasın, elmas kapmaca oynasın.
elmas kapmacayı ben de sevmiyorum. Çift hesaplaşma. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek.
Abi ben çift hesaplaşmada öldüm.
Allah! Kalmış. Geliyorlar. Ha, vur, vur. Vur, senin menzilin uzak. Beni niye hep tek bırakıyorsun?
İşte.
Kardeşim. Bana niye hep tek bırakıyorsun? Beni niye?
Koyun.
Arkadaşlar bu arada ben neyle oynasam acaba? Arkadaşlar bu arada sizlerle bir seriye başlamak istiyorum Brawl Stars'ta. Yani siz yorum atacaksınız. Mesela
Where will I put my friend?
şey hangisi olsun? Crow'la çift hesaplaşmada 5 kilo al. Yok, 5 kilo çok oldu. 3 kilo al. Alamazsan büyük kutu aç, mega kutu aç. Şöyle arkadaşlar yapalım. Hadi. Efe, 3 adam öldüremezsen mega kutu açacağım.
Where will I put my friend?
Var mısın? Ha? Killeri bana sal. Efe. Bot bir, sen benimsin. Efe dur. Bak senin görevin varsa ben nasıl şey yapacağım?
Ama benim de hesaplaşmada görevim var.
Ha.
İşte çift hesaplaşma. Ben görevini
Yalnız gerçekten mega kutu açacağım mı? Açmayacağım. Çünkü görev değil. Yani sizin verdiklerinizde olursa yaparım.
Vur vur vur. Öldürmesi gerekiyordu. Bir kişi öldürdüm. Efe oyundan AFK oldu arkadaşlar. Yok, kaybettik arkadaşlar. Kazanalım. Bir de ben kazanayım. Bak hileci öldürür. Adamlar. Gel Efe.
Abi çok güzel oynamadın mı?
Yavrum. Evet. Şimdi bir görev yapacağım. Yapamazsam gerçekten mega kutu açacağım.
Watch out, here I come.
Var mısın?
Var.
Hadi sen ver görevi.
Tamam. Yapamazsan 15. 60 mega kutu aç.
Oh my god. Neymiş?
60 mega kutu aç.
Neyi yapamazsam?
Yok ya. Bir adam öldüremezsen.
Aa, çok kolaymış. Hadi o zaman ben de hangisini seçsem? Yok, yanlış seçtim.
Time to get constructive.
Knockout'ta. Ne olsa harita belirtmedim. Hazır var. Arkadaşlar bir tane adam öldüremezsem
60 mega kutu aç.
60 mega kutu açacakmışım. Yani bir tane adam çok basit yani. Bunu yapamıyorum. 100 tane mega kutu açarım. 100 kişiye de Brawl Pass yapamaz. Ya gerçekten Efe. Efe burayı editle videodan kapartacağım. Diyeyim.
Bir kişi öldüremedin mi?
Öldüremeyeceğim galiba. Bunu kazanmalıyız.
Kazan abi, bir kişi öldürme.
Ulan 60 mega kutu nasıl açabilirim? Hı? Yani 1000 liralık falan şey. Aha kaybettim. Anam gidiyorum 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 gidiyorum. Efe sen öldürsem sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Hadi ver öldürüyorum.
Açma.
Yapamam yapamam. Yok.
Yapma. Para bakma.
Hadi ya yap. Bu sefer gerçekten bir adam öldüremezsem yapacağım ya. O dediğimi istediğimi.
Ya da bir adam.
Brawn and beauty.
Ya da bir şey yap abi.
Tamam, bir mega kutu olur. 60 nasıl yapayım?
Evet. Para lazım.
Ne? Ben sana
Evet, nerede bunlar?
Onu öldürsem sayılmıyor.
Hadi aman şeylerden gelenlerle.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Arkadaşlar. Bir de
Nani nani nani.
çok kötü.
Let's do this.
Ne oldu bize?
Benim de kadar.
Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu gelsin mi? Arkadaşlar onu yorumlara yazın.
Kaçırdım öldüm.
Çıktım ben.
Watch out, here I come.
Çift.
Too pretty for pain.
Efe seni atayım mı? Hı?
Hayır.
Attım. Ya yine aynı şeyi yaptım. Seni atıp yine. Efe seni atıp yine şey yaptım.
Watch out,
Çift hesaplaşmayı sevmediğim için. Çift hesap, tek hesaplaşmada rank videosu çekecektim. Kupa kasacaktım ya. Tüh. Şimdi tek kişi olarak bunları öldüremem lazım. Öldürmem lazım. Öldüremezsem hapı yutarım. Frank gelme Frank. Frank güçlü karakter.
Selfie time.
Şunu da alayım. Ölür müyüm? Ölmem, ölmem, ölmem. Hayır. Tamam. Çok güzel. 15 kişi öldürdü. İsteyen, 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 isteyen. Güzel isteyen. Bunu al, daha güçlü olur. Hadi be, nasıl öldürdüm ben onu?
Watch out, here I come.
Ne güzel şurada kupa kasma videosu.
Bana istek atacağım.
Atmayacağım, atmayacağım.
Ama öyle de olmaz ki.
Olur olur, hem de bal gibi olur. Hemen şunu.
Sen oyundan mı çıktın?
Yok. Geç geldi karakter arkadaşlar. Ya, ne oluyor? Yeni videoya geçip geleyim arkadaşlar ben.